Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane mod, mod buldum arkadaşlar. Aslında kendim bulmadım. YouTube'dan baktım. Şu arkadaşlar başta bir tane karakter var. Daha durun. Benim en sevdiğim aralarında bu var. Bence çok güzel arkadaşlar. Ee, şimdi bu hayat filminde bunu kullanırız. Bu var arkadaşlar. Böyle bize doğru dönük bir şey. Bu üçgen, üçgen kafalı e, değişik bir şey var. Gibi şişman. Burada, burada bu var. Ee, daha bitti sanmayın. Bir daha bir aşağıda vardı. Arkadaşlar bundan önce bir tane video çektim. Bunun aynısı. Sadece bu diğer karakterle bulamadım. Aşağıdaymış. Bakın şimdi göstereceğim. Şu karakteri falan bulamadım arkadaşlar. Mesela bunu bir de diğerine. O yüzden videoyu sildim. Şimdi tekrardan çektim. Bir de şu var. Başka mi yok. Tamam, başka yok. Arkadaşlar modumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bence en iyisi bu kaslı adam. Ama tabii ki sizin kararlarınız farklı olabilir. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ondan önce bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyu nereden bulduğumu göstereyim ben size bir dakika. Arkadaşlar kanalın adı V H Y bir. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.